Bende.
Mert dönmek gene birimizi kaldırmaya çalışsana.
Bekle bir. Bekle, iki tane fake atacağım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onu vurman lazım.
Görevin daha bitmedi.
Son otuz saniye.
Oha Mert.
Hadi gir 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 elbow.
Elbow var. Amına koyayım, ne yaptın sen yine ya? Ya ne sikim dönüyor bu oyunda, ben anlamıyorum amına koyayım ben.
Koru.
Spike kuruldu.
Mert konuşacak mı?
Kanka konuşacağım zaten, gülüyorum yarım saat.
İçinde. Mert galiba kendi kendine
Huka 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 huka.
Pikleme pikleme lütfen pikleme.
Oğlum birini vururken diğerini kafa attı amına koyayım yanlış.
Atladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yani, Yani.
Atlamadı.
Alarm botu çıktı. Taretimiz gitti. Sarmal bomba çıktı.
Ama bu eli gene verdik bak.
Evet muhtemelen.
Alamaz ki bu.
Kanka altmış sekiz vurmuşum ben ona.
Sarmal bomba çıktı.
Lan şu küçük olanları salın bana.
Gel be. Hadi beyler iki round hadi.